Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yeşile değersek video bitiyor arkadaşlar. Hemen şey bloklarla hemen ilerleyelim. Neden böyle yaptılarsa hemen böyle başladık. Şuraya değmeden. Oy. Arkadaşlar bayağı uzun. Hemen devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil değmememiz lazım. Arkadaşlar yeşil değmememiz lazım. Arkadan bastık arkadaşlar. Ay, ay, hayır. Arkadaşlar video bitecek gibi. Uy, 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 uy. Arkadaşlar ne yaptık değil mi? Hemen devam edelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya tam kaç like? Zaten yedi aboneyiz. Kaç like olsun? Kaç olsun? Uy, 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 uy. Evet arkadaşlar, bu videoya tam dört like istiyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ay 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 ay. Hemen devam edelim arkadaşlar. Video bitmemesi lazım. Hadi devam. Burada da hep yeşillik var arkadaşlar ya. Uy. İyi ki değmedim. Hayır.